İsmim Ayşe Yörükoğlu, iki çocuk annesiyim. Denizli'den, Denizliliyim. Benim iltihaplı romatizmam var. Her gün sancılı, ağrılı bir şekilde yataktan uyanıyordum ve geç saatlere kadar yatakta kalıyordum. Ee, artık yani güneşli havayı hiç sevmiyor, nemli havayı hiç sevmiyor. Ama tabii çaresizce kalkmak zorundayız. İki çocuğum var. Artı bunun yanında migren, migrenim vardı. Migren atakları geçiriyordum. beş altı sene önce tiroid ameliyatı oldum. Ömür boyu kullanmam gereken ilacım vardı. Ve böyle bir dönemde e, Rabia Hanım benim yakın arkadaşım. altı ay önce bana bir paket bant getirdi ve ben hiç kullanmadan o bantları elimin tersiyle ittim. Bir bant bana ne yapabilir? Ön yargıyla yaklaştım. Ve sonra tabii yakın arkadaşım olunca tabii sürekli görüşüyoruz. Ee, geliyor, gidiyor, benim halimi görüyor. İşte bazen telefon ediyor. Sen daha yatıyor musun Ayşe? Kalksana, hadi bana gel. Sürekli beni hani e, şey yapıyor hani bana yani motivasyon veriyor. Hani gel bana işte kahve içelim, şu bu, sağ olsun. Ama tabii işte ben canım isterse gidiyorum, canım istemezse gitmiyorum. Çünkü e, ağrılar, yani ağrılı bir güne uyanmak o kadar kötü ki yeri geliyor şişe kapağı dahi açamıyorum ben. Ee, ve sonra neyse ben Rabia'ya bantları geri verdim hiçbirini kullanmadan. Ve sonra e, Rabia bana bundan iki ay önce yine geldi. Üç tane bant bıraktı. Bunu kullan Ayşem dedi. Lütfen dedi, kullanmanı istiyorum dedi. Tamam dedim. Bu sefer sözünü dinleyeceğim, kullanacağım bunu dedim. Ve o gün ben bantı taktım ve ertesi gün bende müthiş bir derecede değişiklik başladı. Yani vücudumu bildiğim için ağrısız sızsız bir güne uyandım. Ve hemen Rabia'ya mesaj çektim. Bu nasıl bir şey? Bu psikolojik olamaz herhalde diyorum. Hani yine ön yargı var bende. Acaba diyorum psikolojik mi? Nasıl yani filan diyorum. Hani ağrım yok. Güzel uyandım. Üçte yatmama rağmen sekizde ayaktaydım. Uykumu almış bir şekilde. Güne yani böyle ağrısız uyanmak çok güzeldi benim için. Ve eşim dahi bunu fark etti. Eşim daha hayırdır ne oluyor filan dedi. Çünkü ben her gün onlara on birlere kadar yatan bir insanım. Yatıyordum artık ağrıdan, sancıdan.
Yatıyordum sürekli ve sonra migren ataklarım vardı ve gittiğim her yere ilacımla gidiyordum veya unuttuysam ev sahibinden istiyordum. Artık yani şiddetli bir şekilde uyusam da geçmiyor, ertesi günü devam ediyor, mideme vuruyor, yani o kadar kötü ki. Ama sonra neyse ben bu bantları kullanmaya başladım iki ay önce ve ben de şu an ne migren var, artı tiroid hastasıyım, ee, ömür boyu kullanmam gereken ilacım var. O ilacımı dahi kullanmıyorum. Çünkü o ilacımı kullanmadığım zaman biliyorum ki bütün dengelerim gidiyor. Depresyona kadar gidiyor. Halsizlik, yorgunluk, ev işi yapamıyorum hiçbir şekilde. Ama sonra e, işte bantları kullanmaya başladıktan sonra ben o ilacı da bıraktım ve o şikayetlerim yok. <laughs> O şikayetler de gitti. Allah'a şükür. Çok teşekkür ediyorum Rabia arkadaşıma. Öncelikle beni bu bantlarla tanıştırdığı için. Keşke onu bundan altı ay önce geldiği zaman dinleseydim. Ama tabii ben ön yargılı yaklaştığım için dinlemedim ve buradan herkese söylüyorum. Denemekten hiçbir şey çıkmaz. Mutlaka kullanmalılar. Ki bunun gibi nice sağlık sorunları olanlar var. Ve şu anda kendim kullanıyorum, etrafıma tavsiye ediyorum. Çok şükür etrafıma tavsiye ettiğim insanlardan da Allah razı olsun senden diyerek bana dönüyorlar. En güzel mutluluk da bu zaten benim için.